Herkese merhabalar. Bayağıdır YouTube'a sattık biliyoruz. İşler yoğun. İşler yoğun olunca hem iş yapıp hem video çekmek biraz zor oluyor. Neyse, şu günkü videomuza dönelim. Şu an seranın biraz altında bahçemizin bir bölümünde yaklaşık altmış metrekarelik bir alanda yükseltilmiş sebze yatağı yapmaya çalışıyoruz. Bunun için daha önce Antalya'dan aldığımız kalaslarımız var. üç metreye yirmi dört genişliğinde dört santimlik kalaslar. Bu kalasları birbirine köşe gönyelerle bağlıyoruz. Uygun ölçülerde kesip ondan sonra sebze yataklarımız bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi bir kısmını yaptık. Bu da bir plan proje kapsamında yapıldı. Hangi sebze neyle bir arada daha iyi olur? Buna bakarak Burçin güzel bir plan yaptı. O şekilde yaklaşık otuz metrekarelik bir sebze yatağı yapmaya başladık. Şimdi de onu bir videoyla anlatmak istedim. Hadi izleyelim. Bu arada sebze yatağı planımızı da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi her biri iki metreye bir metre. Şu köşedekiler iki metreye yarım metre. Şurada uzun olanlar da üç metreye gene yarım metrelik, e, sebze yatağı yerleşim planımız. Yani işte salatalık, bezelye bu tarafta, domates, kök biber vesaire buralarda, kapya varmış, brokoli, soğan, limon, limon mu? Yok ya, marul. Limon nereden çıktı? <laughs> Ee, böyle pancar, sırık fasulye, ayşe fasulye, yerli domates, patlıcan, bunların birbiriyle, e, beraber birbirine faydalı, birbirinin zararlısını, e, çekici, koruyucu etkilerine göre de bir plan yaptık. İşte mor lahana, bamya burada bir arada böyle bayağı bir yazmış, çizmişiz. Buna göre planlıyoruz. Planladığımız yapı da böyle. Yakından göstereyim. Çok basit bir zaten montaj yapısı var. Ee, kırka kırk köşe gönye ile bir üstten bir alttan bu hafif yaş, e, sarı çam kalasları birbirine bağlıyoruz. Bunların altına videoda göstereceğim ilerleyen zamanlarda yaptıkça. Karton koyacağız. Kartonu ıslatacağız. İşte sağda solda daha önce temizlediğimiz, biçtiğimiz dal, çalı çırpıları koyacağız. Onun üstüne de toprak katacağız. Belki biraz içerisine perlit koyabiliriz. Birazcık Başka toprak karışımlarımız var, torflu. Onları da karıştırarak burada yataklarımızı yapacağız. Şimdi bunlar tamamlandığında burası çok sıcak bir coğrafya. Yazın domatesler falan çok zor oluyor, e, sıcakta. E, üstlerine büyük ihtimalle gölgelik yapacağız. Çubuklar dikilecek. Onları da yaptıkça gösteririm. Şimdi şuradan yapmaya devam ediyoruz. Ondan sonra bu alanı yapacağız. Şimdi burada daha uzun vadeli planımızda da şöyle göstereyim. Telefon direkleri, eski elektrik direkleri aldık. Bunları böldük şimdilik birkaç parçaya. Bu parçaları tamamladıktan sonra şurada girişe kapı yapılacak. Kapıyı yaptıktan sonra buraya e, böyle bir kemer gibi düşünün telefon direklerinden e, dört tane kemer yapacağız. Bu kemerin üstüne de asma e, salmayı planlıyoruz. Üstleri de tellerle birleştirerek. Sonra buradan yine küçük bir tel yapılacak. Bahçeye sebze yatağı bölümü de böyle kapalı olacak. Çünkü niye? Bir, köpeklerimiz ot, sebze yemeyi çok seviyor. Geçen sene bayağı bir domates tükettiler bahçeden. Bir de tavukların buraya girişini engelleyeceğiz. Kalası üretenler çok düzgün kesmemişler. Kenarlarında bir sürü ıvır zıvır var. Şimdi kırklık zımparayla burayı biraz temizleyeceğiz. Sonra gönyemizle kenarındaki fazlalığı alıyoruz. Daire testeremiz var. Şarjlı. Çizdiğimiz yerden bunu hemen kesiyoruz.
Sonra iki metrelik ölçümüzü alıp daireyle bir kez daha keseceğiz. Önce bir talaş tozlarını atalım. Kestiğimiz parça bam diye yere düşmesin diye burada yardım istiyoruz. İkinci bir el lazım. Yardım geliyor. Yardım diye seslenin. Yardım geldi.
Tamam mıdır?
Teşekkürler.
Geldi.
Parçamız hazır. Ne yapıyoruz? Köşemiz, diğer köşemiz. Bir tane gönye kullanıyoruz. Niye? doksan dereceyi bulalım. Sonra orada burada kendini bozmasın diye. doksan dereceyi bulduk. doksan dereceyi bulduktan sonra bir tane kırka kırk köşeli gönyeyi alıyoruz. Tork şarjlı. Bir tane vidamızı hemen atıyoruz. Bir tane vidamızı da çapraza atıyoruz. Sonra geliyoruz gönyemize, bir daha bakıyoruz. Biraz açılacak. İkinci gönye. Bu sefer yukarıdan. Tam sıkmadım. Çaprazından bir tane daha. Bunu da tam sıkmadım. Canavar. Şimdi sıkıyoruz.
Oldu. Vidamız bolsa atabiliriz. Atarsak ne oluyor? Onu da göstereyim. Nasıl bir rijitlik elde ediyoruz. Şimdiki rijitlik de böyle. Yine gönyemizi koyuyoruz. Güzel. Ters çevir, altını topluyoruz. Bu tarafa yatıracağız.
Şimdi artık yerlerine yerleştirip.
Yerlerini yerleştirelim. Evet. Evet. Montaj bitti. Yerleşimleri yaptık. Aralar hep seksen santim. seksen santimde el arabası testi de yaptık. Rahatça içinde hareket edebiliyoruz. Şimdi vernik, koruyucu vernik iç dış işlemine geçeceğiz. Önce böyle bir üstünde kalan ufak tefek talaşları temizliyoruz. Onun temizliği de bittikten sonra verniği yapacağız. Vernik de bittikten sonra bazılarının altlarında kot farkından dolayı toprak boşluğu var. Şöyle göstereyim. Şurası. Bunları toparlayacağız. Ondan sonra yerlerini küçük sabitleyeceğiz. Sonrasında da altına karton, çalı çırpı, toprak doldurma işlemlerine başlayacağız. Montaj bitti. Şimdi tik yağı sürüyoruz.
Allah bildiğin tik ya. Herhalde korur. Aslında daha ucuz yöntemler de var. Mesela yanık motor yağı gibi araba yağı, arabaların, ne bileyim iş makinelerinin özellikle yanık motor yağlarını sürüp ciddi bir e, koruma sağlayabiliriz ama görüntüsü kötü. Şu tarafta üç tane koyu olan var. Bunlara elimizde abanoz rengi, abanoz rengi vernik vardı. Ondan sürdük. Kuruyunca biraz daha değişecek renkleri. Onlar boyanalı iki üç saat oldu vernikleneli. Şimdi tik yağı zaten doğal. Herhangi bir parlaklık bırakmıyor. İşte ahşabın kendi rengini çıkartıyor. Bunlar da zaten sarıçam. Sarıçamın da böyle bir rengi var zaten. Tik yağı bunu ne kadar değiştirir? İyice kuruduktan sonra biraz daha değiştirir. Ondan sonra imalat aşamalarını tamamlamış olacağız. Sonra da içlerini doldurmaya gelecek sıra. Sebze yatağı yapımı devam ediyor. Biz böyle biraz kendi hügel kültürümüzü yaratmaya çalışıyoruz. Şimdi kamerayı çevirip de göstereceğim. Sağdan soldan topladığımız odunlar, dal parçaları, birazcık ot parçaları, bunları sebze yataklarının dibine atıyoruz. En alta karton serdik. Kartonların üstünde koli bantları vardı. Onları temizledik. Boyasız temiz kartonlar kullanıyoruz. Vardı elimizde, daha önceden stoklamıştık. Onları ıslattık. Üstüne odunlarımızı, dal parçalarımızı attık. Onun üstüne bahçe toprağımızı atacağız. Onun üstüne de samra karıştırarak tekrar biraz toprak atacağız. Şöyle bitmiş halini, daha doğrusu ilk halini bir çekeyim. Evet, burada bir tanesi var. Altta karışık kuruşuk budamadan çıkan, sağdan soldan çıkan odun parçaları, dal parçaları. Burası da öyle. Dolduruyoruz ufak ufak. Burada eski kütük bile var içinde. Karışık kuruşuk yaptık. Burada toprağımız var. Güzel bahçe toprağı dışarıdan getirttik. Bu tarafta da bir miktar buraya çektiğimiz güzel yanmış neredeyse iki senelik koyun gübresi var. Bunların hepsini karıştırıp üstüne atacağız. Bu yatakların hepsini dolduracağız. Birinci yatağımızı bitirdik. Şimdi tohumdan çinlendirdiğimiz bezelyelerin fide olarak yatağa geçişini yaptı Burçin. Can sularını veriyor. Biraz daha verebilir. Böyle planlı bir şekilde, planlı dikim, planlı üretim yapıyoruz. Yani hangi yatağa, hangi sebze, hangi aralıklarla kaç tane dikilecek hepsi planlı.
Genel olarak toprağa attık gübreyle karıştırarak. Sonra bir bayağı bir attıktan sonra tepeye kadar şöyle ufak bir O S B parçamız vardı. Onu üstüne koyduk. Üstünde zıpladık toprağı, altta kalan toprağı sertleştirdik. Üstte kalan boşluklara biraz daha toprak koyduk. Biraz daha burası havadar bir toprak oldu. Fide yerlerini de fide oyuğu mu diyorlar, ne diyorlar ona?
Evet, o aparat yok.
O aparat olmadığı için kürek sapıyla yaptık.
Ne oldu? İş gördü ya.
Hayırlısıyla bakalım. İnşallah güzel bir bezelye sezonumuz olacak ilk diktiğimiz fideler adına. Toprağımızı attık. Böyle bir silme yaptık. Şimdi bunu biraz bastıracağız. Bastırmak için de de kendimin doksan sekiz kiloluk özel sistemini kullanıyorum. Eski bir O S B parçasıyla güzel bastırıyoruz toprağımızı. Herhalde bir üç dört santim fark çıkıyordur. Bastırdıktan sonra boşalan yere yine toprak atacağız. Ama onu biraz gevşek bırakacağız. Parçalanmamış keçi gübresi. Bazı yerler ciddi çöküyor. Amacımız toprakta boşluk kalmaması. Şimdi biraz daha toprak atıp boşluğu dolduracağız.
Evet arkadaşlar, bugün tamamladık. Vallahi bunu yaptık. Bezelyeleri diktik. Bezelyelere sırık mırık yapmak yerine internette gördüğümüz bir model uyguladık. Hemen onu göstereyim. Böyle bir metrelik altı da var. yirmi beş santim. bir yirmi beşlik çıtalar çaktık. Bunlara onluk delikler açtık. Bu deliklerden normal yeşil serada kullandığımız iplerden on tane yaptık. Şimdi bu bezelye arkadaşlar verimli olurlarsa bir metre veya daha üstü uzayacaklar. Onlar ne yapacak? Bunlara böyle sırık çakıp uzatmayacağız. Fasulyede de aynı sistemi uygulayacağız. Salatalıkta da aynı sistem, domatesde de aynı sistem. Buraya böyle bunlar tutunacaklar. Tutunmazlarsa biz ufak müdahalelerle bir içten bir dıştan örgü gibi bunları yukarıya doğru asmış olacağız. Şimdi sulama sisteminin, damlamanın çekilmesi kaldı. Hafta içi de onu yaparsam bu iş tamamlanır.